Ay, nefes nefese kaldım. Burada her evin bahçesi diğer evin aslında evinin üstü oluyor. Ay tadına bakalım. Günaydın arkadaşlar. Şimdi biz Reşt'e yakın Füme şehrindeyiz. Masuleh'e doğru gidiyoruz. O da bir şehir. Orası da çok güzel bir yer. Şimdi biz burada bir yerde durduk. Burası kuluçeleriyle meşhur. Yapıyorlar da şu an kuluçeleri. Şimdi size o kuluçeleri göstereceğim. Bakın. Şu an kuluçeleri yapıyorlar. Kuluçelerin içinde hurma oluyor bu arada. Çok ağır da bu arada. Çok fazla yenmiyor da aslında. İran'da zaten değil mi?
Evet, çayla içiyorlar, yiyorlar.
Çayla içiyorlar.
Evet.
Bayağı ağır ama.
Evet, bayağı ama bayağı lezzetli. Gerçekten bayağı lezzetli.
Aynen, çok iyi.
داخلش چیه؟ Ceviz.
Hadi hurma yok, ceviz var.
خرما که نمی‌زنی.
Aa,
فقط گردوه. Sadece ceviz.
İçinde ceviz varmış. Ben hurma var sandım. Onlar başka kuluçe.
Hamur var, sonra ceviz var.
Şimdi bir tanesinin tadına bakacağım. Taze taze.
Sıcak.
Wow.
<laughs> Çok lezzetli.
Tadı süper. Sıcacık. Burada çay tarlaları gördük. Şimdi biraz durduk. Ve şu ileride tabii gözükmüyor ama şu ileride çayları topluyorlar. Çok güzel tabiatı. Atusa burada kızartılmış dondurma olduğunu söyledi. Şimdi gidip tadına bakacağız. Hiç yemedim şu ana kadar.
Evet. <laughs> Çok acayip bir şey.
Sen yedin mi?
Hayır, ben de yemedim.
Tamam, gidip alalım.
Ama
Bir tane alalım yeterli, bir tadına bakalım.
evet. Nasıl yapıyorlar? Selam.
Selam.
Bu farklı bir şey.
Bu şey.
Ne?
E, içi.
Ha.
Abo.
Vişne suyuymuş.
Onun, evet, onun yanında içiyorlar.
Hmm. Ha, dondurmanın yanında.
Burada bak. Evet.
Aa, dondurmanın yanında vişne suyu içiyorlar.
Bak. Nasıl kızdırdı. Bak.
Aa, o şimdi dondurma mı?
Evet, dondurma.
Dondurmayı gördünüz mü? <laughs> Vişne suyunun yanında veriyorlar bir de tadını. Şu an çok merak ediyorum. Küçücük bir şeydi. O neydi öyle? <laughs> İlk defa gördüm. Aa, getirdi kocaman.
Burası çi
ذرت، قهوه، گندم، کاکائو، نارگیل و یه سه نارگیل. داخلش هم که بستنی وانیلی بهش شیر و خرما و جنسینگ و یه سه نارگیل اضافه کنیم.
Zorrato. Kakao.
Hindistan cevizi, mısır.
Evet, evet. Mısır.
Hindistan cevizi, mısır, kakao.
O, o kadar hızlı söyledi. <laughs> Unuttum.
Bir şey daha var dedi de çok hızlı.
Kakao, evet. Nargil. Evet, cev, cev.
Hindistan cevizi vardı içinde.
Hindistan cevizi.
Merak ettim.
İçinde de, içinde de dondurma var.
Dondurma var.
Bak.
Aha.
Çok az şeyin içinde kokuyor.
İçinde kakao, Hindistan cevizi, mısır, buğday ve içinde de kakao var dedi. Ha, kahve de var dedi. Şu an çok merak ediyorum tadının nasıl olduğunu. yirmi beş bin tümenmiş, sekiz liraya falan denk geliyor. Yapalım.
Mesela.
Parayı elle tutmayacak şimdi. Hoşuma gitti bu davranışı. Ay tadına bakalım.
Ben, ben taktım, sen ye.
Atisa sen mi ilk tadına bakarsın, ben mi bakayım?
Sen, sen. <laughs> Ben bakmıyorum.
<laughs>
Sen bak.
Şu an çok heyecanlıyım. Tadını çok merak ediyorum. Atisa sen de ye.
Oo, Allah Allah, nasıl olacak?
Ne bu? Ha, dond- Aa, dondurması hiçbir şekilde erimemiş.
Dondurma içinde. Evet. Bakın. İçindeki, içindeki.
Aa, gitme buraya. Git.
İyiymiş. Gerçekten.
Bakayım.
<laughs> Panik yapma canım. <laughs> Çok heyecanlı olduğun için <laughs> böyle oldu.
Vişne suyunu döktüm.
Sadri.
Gelin ocağa geçti, ocak bucağa geçti. <laughs> Her yeri döktüm. Tadı çok iyi.
Nasıl?
Etrafındakiler muhafaza ettiği için dondurma hiçbir şekilde erimiyor.
Hmm.
Değil mi?
Aa,
Yani sadece bunlar kızarmış.
evet.
Ama tadı çok iyi ya. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim.
Ben de yememiştim ama iyidir.
Çok iyi.
Evet. Onu neden veriyorlar bilmiyorum.
Bununla yiyince tadı güzel olmuyor. Tek başına daha iyi.
Hmm, katılıyorum sana.
Aynen. Hmm, çok iyi. Ekmek almaya geldim. Şimdi bir yere gidip orada kahvaltı yapacağız. Selam. خیلی ممنون. نون میخواستم. خیلی ممنون. چقدر میشه؟ بفرمایید.
مرسی.
خیلی ممنون. İki tane ekmek aldık. iki bin tümen verdik. elli kuruş falan şu iki ekmek. Gidip bir yerde kahvaltı yapalım.
İyi, çok acayip.
Çok mu açsınız?
Size e, bir e, çok lezzetli bir yemek istiyorum e, yapam.
Ne yapmak istiyorsun?
Aa, sağ ol, sağ ol.
Yapam.
Yapacağım.
Yapı yapacağım.
Yapacağım.
E, yumurta, pomodor, yumurta, pomodor
Teşekkür ederiz.
Uf, eyvallah.
e, ve başka.
<laughs> Pomodoro ne?
Başka.
Et, et cetera.
<laughs> Şimdi biz çok güzel bir yer buldum.
<laughs> Sucuk.
Sucuk mu var?
Sucuk e, İstanbullu sucuk değil, İranlı sucuk. <laughs>
<laughs> Şimdi biz çok güzel bir mekan bulduk. Burada kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yaptıktan sonra da Masule'ye gideceğiz. Şuranın güzelliğine bakın.
Evet,
Geldiniz mi?
Evet.
Doğa gelmişik.
<laughs>
Doğaya gel.
Geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Dikkat edin, düşmeyin.
Doğada kahvaltı yapmak istiyorum.
Doğada kahvaltı yapacağız. Sonra da Masuleh gezimize devam edeceğiz. Sonra da Masuleh gezimize başlayacağız. Şöyle gösterelim. Suyun sesi çok güzel. Güzel bir yer bulduk valla. Yumurtayı hazırlıyorlar. Bakalım nasıl yapıyorlar. Şimdi nasıl yapacaksın?
E, yağı e, er, eriteceğim.
Tereyağı.
<laughs> Tereyağı, evet.
Zaten tereyağı kendi erimiş. <laughs> Ben şey yapayım mı?
Evet.
Hamit İstanbul Türkçesiyle konuşmaya çalışıyor ama az <laughs> sonunda yine Azerice konuşuyor.
<laughs> Azeri konuşuyor. Teşekkür ederim. Pomodori kızardı.
Siz ne diyorsunuz lan? Domates.
Domates, pomodor.
Pomodor mu?
Pomodor e, Rusça e, kelimesi.
Ha.
Rusça e, domatese pomodor diyorlar.
Erdebilliler mi? Rus. Neden siz Rusça söylediniz?
E, eskiden e, böyle söylemiş. E,
Ha. Erdebil'de mi öyle?
Erdebil, e, Tebriz, Urumiye hepsi pa, e, domatese e, pomodor diyorlar.
Aa. Aa. Pomodor.
Evet.
Ben de yapacağımız zaman tam pomodor yapacağım deyince acaba pomodor ne diye düşünüyordum.
<laughs> Siz söylemezsiniz.
Benim Türkçem de herkesten daha kötü. <laughs> Türkçe konuşamıyorum.
Arkadaşlar, ben İran'ın Nusretiyim.
Masule'ye geldik. Bu şehir dağ eteğinde. Siz bunu köy sanabilirsiniz ama burası köy değil, şehir. Yani gelişmiş şehir olmuş, belediyesi bile var. Bugün cuma tatil, çok kalabalık. İran'da cuma günleri tatil oluyor. Bayağı bir kalabalık. Aa, burada bu bez bebeklerden çok fazla görebilirsiniz. Bu bölgede çok fazla el işi yapıyorlar. Bunlar da el örgüleri falan. Gidelim yukarılara bakalım neler var. İran'ın kuzeyindeki evler çok tatlı, çok güzel. Çiçekli böcekli.
Ay, nefes nefese kaldım. Şimdi size şöyle bir manzara göstereyim. Şuraya bakın. Burada her evin bahçesi diğer evin aslında evinin üstü oluyor. Buranın en büyük özelliği bu. Çok güzel bir manzarası var. Dağın eteklerine, şuraya bakın, şu havanın güzelliğine, çok güzel. Şu an bir tane sokaktan geçiyorum. Hayatımda gördüğüm en garip sokak. Bu sokakta mezarlıklar var ve mezarlıklara basmak istemiyorum ama mümkün değil. Hatta duvarlarda bile mezarlar var. Çok garip. Burada yeni birisi vefat etmiş. Betonu kırıyorlarmış. Gömdükten sonra tekrar beton sürüyorlarmış. Çok değişik. Ben sadece eskileri gömmüşler sandım ama yok, yenileri de buraya gömüyorlarmış. Burada bir tane cami var. Caminin kapısı çok ilginç. Bir bakın. Kapıda İran'ın sembolü olan aslanlar var. Şurada Allah yazıyor. Şurada Muhammed yazıyor. Şurada da kuşlar falan var. Ama aslan e, motifi bayağı büyük. Değişik gerçekten. Masuleh'nin geleneksel bir çarşısı var. Şimdi çarşıya girdik. Bakalım çarşıda neler var. Aa, şunlar hasırdan yapılıyor değil mi bu?
Evet.
Bunları gemeçler var diye göstermiştim. Onların altına koyuyorlar bunu.
Bu da var.
Ha, bunlar da çaydanlık altı. Bakalım. Burada zaten bu çantalardan İran'ın her yerinde var. Başka neler var? Burada çok güzel böyle geleneksel yiyecek içecek satan yerler var. Onlar çok güzel oluyor böyle manzaraya karşı. Çünkü burası tamamen dağ eteğinde bir yer. Şuna erişte aşı diyorlar. Bu zaten İran'ın her yerinde var. Buna da ayran aşı diyorlar. İran'da Türk bölgelerinde var. Bir de İran'ın kuzeyinde var.
Bu da var. Burada e, sadece Gilan'da var.
Bakla. Adı ne?
E, Bagali.
Bak hani her yerde var. Ha.
Evet ama bu farklı. İçinde gulper bir şey var, sizde yok o sanırım.
Ha. Ha. Aha. Bu da buraya özelmiş. Başka hediyelik eşyalar falan var. Şerbet satıyorlar. Öyle. Burada çok güzel şeyler var.
Aa, bu çok lezzetli bir.
Bunlar çörek mi?
Hayır, bu e, kurabiye değil.
Kurabiye mi? Ne?
E, pasta gibi.
Ha.
Kuluçe fumen var ya, onun gibi.
Ha ha, aynen. Ha.
Ama çok lezzetli.
Ya, kuluçeye benziyormuş.
Evet.
Şimdi hiç tadacak yerim yok gerçekten. Sadece içersem çay içerim. Burada başka hep aynı şeyler var. Efendim. Ne yapıyor?
Onu yapmak için onu temizlesin.
Ha. Burada arkadaş baklaları temizliyor. Şu kırmızı ne?
Şu اینا چی هن آقا؟
Ha.
Sumak. Kebapla yiyorlar.
Sumakmış.
Üzerine kebabın üzerine döküyorlar.
<laughs> İran'ın her yerinde onu yapıyorlar.
Ee, burada çok.
Aynı. Burada çok yiyorlar.
Evet, burada çok var.
İran'da her yerde çok yiyorlar.
Aa, golper var ya bu.
Bakalım. Ha.
Bu adı gol.
Ha bu.
Kokusu çok iyi.
Evet. Bu bitkiye golper diyorlar. Çoğu yerde kullanıyorlar. İran'ın hiçbir yerinde ben patik görmedim ama burada böyle patik örüyorlar. Patikler var. Mango da var. Hmm. Öyle çok turistik bir yer olduğu için İran'ın farklı şehirlerinden de ürünler getiriyorlar. Burada hatta banka bile var. Yani köy değil. <laughs> Bakalım daha ne var ne yok.
Daha e,
Burada cuce kebabı yapıyorlar.
turistler için e, böyle şehir yaptılar. Köy değil o artık.
Buradaki amca da bir şeyler okuyor. <laughs> Öyle güzel bir yer, küçük bir yer ama turistik bir yer. Halkı, halkı insanlar mı? <laughs> Halkı iyi insanlar mı?
Evet.
Halkı da insan.
Bu da bir tur kulüçe.
Bu da farklı bir çeşit kuluçeymiş. Şimdi şurada oturup bir çay içelim. Buranın da manzarası çok güzel. Yorulduk. Şimdi oturuyoruz, çay söyledik. Çayımı içeyim ilk. Şöyle bir tatlı aldık. Buraya özelmiş. İçinde de bal kabağı var, değil mi?
Evet, tarçın da var. Şeker, tarçın. Nasıl?
Hmm. Tadı çok iyi. Sanırım ekmeğinde bal kabağı var, değil mi?
Sadece bal, e, sadece kabarla yapıyorlar.
Hmm.
Ve da tarçın ve e, şeker de var.
Hmm. Ama kuluçeler daha lezzetli. Çünkü bunun fazla tadı yok. Yani tatlı ama fazla da tadı yok.
Bakın.
Burası hakkında da küçük bir bilgi vereyim. Burası UNESCO Kültür Mirası'nda yer alıyor. Buradaki evleri hiçbir şekilde tamir edemiyorlar, dokunamıyorlar, başka bir yapı yapamıyorlar. Zaten çok eski ve bütün evlerin üzerinde de bir tane plaka var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Doğru söyledim. <laughs>